Sıradaki konuğum göz hastalıkları uzmanı doçent öğretim üyesi Emre Hekimoğlu bizlerle. Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'e hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Bu aralar herkesten sıklıkla duyduğumuz şu göz kapağı ameliyatlarını sizlerle konuşmak istiyorum. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Memnuniyetle, memnuniyetle. Tabii teknoloji sürekli gelişiyor. Her geçen gün insanlar, yani toplumumuz genç kalmanın e, sırrını araştırıyor. İşte sporlar, antioksidanlar, omegalar, işte vitaminler, besin takviyeleri falan birçok yöntemlerle buna direnmeye çalışırken de maalesef düzeltemediğimiz bir takım değişiklikler e, kaçınılmaz oluyor. İnsanın karakterini, ruh yapısını ve duygusunu da en çok ifade eden yüz bölgesi ve bunun en çok dikkat çekilen kısmı göz ve göz çevresi olduğu için de bu son dönemde giderek artan e, miktarda göz estetiği, göz kapağı ve göz çevresi estetiği e, ameliyatı isteyen hastalarımız e, mevcut.
Evet. Gözler yalan söylemez diyoruz değil mi?
Aynen, e, gözler yüzün aynası, kalbin aynası.
<laughs> Biraz daha e, aynen kalbin aynası. Dolayısıyla göz kapağı yaşlandıkça da aslında o da yaşlanabilen bir e, uzuv diyebiliriz.
Tabii, e, tabii.
E, bir hekime ihtiyaç duyuyoruz. Peki hocam, göz kapağı yaşlanma belirtileri nelerdir?
Tabii şimdi gözümüz e, her beş saniyede bir kapattığımız, yani de, günde belki binlerce defa açıp oynayan, sürekli yıpranan ve dış etkenlere en çok maruz kalan organlarımızdan bir tanesi. Dış dünyaya direkt temas eden e, nadir organlarımızdan bir tanesi. Haliyle bunu çevreleyen ve korumaya çalışan kemik yapısı ve göz onu örten cilt e, dokusu da çok rahatlıkla bu hareketten e, etki nasibini alıyor.
Evet.
Bunlar içerisinde tabii bizim yaşam boyunca kilo alıp vermelerimiz, işte hanımefendiler için doğum yapmalar veya işte çok kuvvetli diyetler yapmalar, yani kilo alım ve hızlı vermeler gibi.
Bu da etkiliyor mu hocam?
E tabii sonuçta hani e, tabii tabii o hani sonuçta diyelim ki hanımefendi altmış kilo gebelik yaptı, seksen kilo oldu, yirmi, on yedi, yirmi, yirmi kilo bir kilo aldı.
Bunu ilk defa duydum. Sarkma olduğunu biliyorduk da göz kapağına kadar.
E, doğumdan sonra o kilonun geri verilmesi esnasındaki o esneme ve geri toparlanma payı ister istemez bir birikim olarak duruyor.
Evet.
E, bu doğum sayısı arttığında veya yine aynı şekilde Ramazan dönemlerinde kilo hızlı verildiğinde, işte böyle yaz döneminde herkes işte spora gidecek, yaz tatiline gideceğim, aman hızlı kilo vereyim derken kontrolsüz bir şekilde hızlı su ve sıvı ve kilo kayıplarında e, dokuda ister istemez bir elbise gibi, hani Allah'ın bize lütfettiği cilt, cildimizde yıpranıyor.
Hmm. Evet.
E, bunun da en hassası, en incesi göz çevresinde olduğu için e, yine o da nasibini alıyor. Bunun da e, belirtileri bize bazı şişme gibi veya sarkma gibi veya göz altında halkalanmaların artışı veya gülümserkenki kırışıklıkların artması gibi tezahür ederek karşımıza çıkabiliyor.
Eyvah eyvah hocam. Demek ki düşük kalorili, Diyetisyen kontrolü olmayan diyetler göz kapaklarınızın bile sarkmasına neden oluyor. Bugün de bunu öğrendik. <laughs>
Estağfurullah. Yani tabii ki bu konunun ehlilerin fikirleri daha önemli ama bizim gördüklerimizi biz size aktarıyoruz.
Hocam çok çok güzel bir bilgi bu.
Evet.
Teşekkür ederiz. Biz hep deriz böyle yanlış diyetler cildinizi soldurur, işte sarkmalara neden olur ama göz kapağı daha spesifik bir bölge.
Evet, tabii.
Bunu öğrendiğimiz iyi oldu hocam. Peki göz kapağı estetiği dediğimiz blefaroplasti kaç yaştan itibaren yapılır? Zira biz hep böyle e, alıştık ya kırk yaş ve üstü demeye. Ben gençlerde de görüyorum biraz.
Evet. Evet, şimdi tabii e, blefaroplasti göz kapağının estetiği ameliyatı, Latince ismi. E, göz kapağının estetiği denilince bunun iki tipi var. Birisi göz kapağının fonksiyonu bozulduğu zaman o fonksiyonu tekrar toparlaması için yapılan fonksiyonel blefaroplasti. Diğeri ise fonksiyonu düzgün, hiçbir sıkıntısı yok ama estetik olarak e, kişiyi rahatsız ettiği takdirde veya sosyal ortamını etkilediği ya da ruh halini etkilediği takdirde de e, kozmetik amaçlı yapılan blefaroplasti olarak ikiye ayırmak lazım. Şimdi fonksiyonel olan da bir Allah korusun bir travma olduğunda, göz kapağına bir yaralanma olduğunda, trafik kazası olur, işte cam parçalarıdır, düşmedir, kalem değmesidir, olta gelmesidir. Hayalinizi almayacak kadar çeşitli travmadan etkilenebiliyor gözlerimiz maalesef. Ee, olabildiği gibi bir takım göz tümörlerinin, cilt tümörlerinin maalesef gözde tezahürü yine e, bizim bu fonksiyonel e, göz kapağı estetiği dediğimiz e, yaklaşımla ameliyat yapmamızı gerektirebiliyor. Bazen doğuştan göz kapağında bir takım anomaliler olabiliyor. E, haliyle bunun sebebine göre de yaşı olmuyor. Ama biz estetiği için olanı konuşursak, kabaca yani kozmetik blefaroplastiği konuşursak da bu da kabaca yirmi beş otuz yaşından sonra e, insanın işte kaz ayaklarının çıkması, kırışıklıkların ufak ufak başlamasıyla ortaya çıkan birçok hanımefendinin artık kendinde böyle değişiklikler ya da yaşlanmanın belirtisi olarak görüp buna direnme amacıyla başvurmasıyla e, geldiği yaşları oluşturuyor.
Evet.
yirmi beş, yirmi sekiz, otuz, otuz yaşlarında kabaca.
Hı hı.
E, bu amaçla e, başvuru haliyle bu yaşlarda da yapılabilir. Yani ilk doğduğu andaki bir bebeğin göz kapağının olmamasının tezahürünü o zaman da yapabileceğimiz gibi her şey sağlam bir kişide de bunu yirmi sekiz otuz yaşlarda yapabiliyoruz estetik amaçla.
Evet hocam, çok güzel anlattınız. Yani bu ameliyatın yaşı yoktur, duruma göre e, her zaman yapılabilir.
E, tabii tabii tabii. İhtiyaca göre, sebebine göre. Aynen öyle.
Çok güzel. Hocam peki göz kapağı estetiği öncesinde nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Başvurmak isteyenler neler yapmalı?
E, tabii şimdi burada e, göz kapağı niye dikkatini çektiği önemli. Bizi zaten hastamız ilk başvurduğu zaman da ilk karşılaşmamız, ilk sohbetimiz çok önem arz ediyor. Hani e, biz e, birçok estetik e, hekimin de yaptığı yaklaşım da sizi rahatsız eden şey nedir deyip bir ayna verdiğimizde işte göz kapağım sarktı hocam, işte veya asimetrik, işte e, ben işte farklı bir takım, birazdan anlatırız yine, botoks uyguladım, şunu uyguladım ama mutlu değilim.
Hı hı. Hı hı.
Göz kapağım beni ifade edemiyor, içimdeki enerjiyi, beni yorgun gösteriyor.
Hı hı.
Efendim işte e, yani arkadaşlarım bana soruyor niye uykusuzsun, niye yorgunsun falan gibisinden bir takım böyle e, maddi manevi veya tıbbi veya ruhi e, sıkıntılarla karşımıza e, gelebiliyorlar.
Evet, tabii bu da ihtiyacı binaen yine operasyonun e, etkileşiminde de değişiklikler gösteriyor.
Tabii tabii. Şimdi biz böyle bir gel, yani sebebin ehemmiyetine, bu işin hastanın ne kadar motive olduğuna, alttaki anatominin yapısına ve gerçekten bir problem olup olmamasına göre ve hastamızın beklentisine göre. Sonuçta mesela çok realistik, yani gerçekçi olmayan bir takım beklentilerle de gelmiş olabiliyor. Yani biz e, kime e, yapacağımız kadar kime yapmayacağımızı seçme konusu çok hassas olmalıyız ve biz kendi uygulamamızda buna çok dikkat ediyoruz.
Evet.
E, çünkü baştan anlaşamadığımız bir mutabakat, eğer sağlayamadığımızda ameliyat öncesi, bunu ameliyat sonrası sanki bir kusurlu bir ameliyat olmuş da bunu telafi etmeye çalışıyormuşuz gibi veya bunu işte affettirmeye çalışıyormuşuz gibi algılanabiliyor. Bu yüzden ilk görüşmemiz, e, sizin beklentiniz, bizim verebileceğimiz bu ameliyatın tıbben ve işte günümüz teknolojisi verebileceklerini anlaşmamız çok önem arz ediyor.
Ee, bir de bu operasyondan sonra iyileşme süreci nasıl oluyor? Mesela kişilerin e, duş alması için belli bir süre var mı? Veya işte telefon ekranına baktıkları açı önemli mi? Bu tarz e, spesifik dikkat edilmesi gereken şeyler var mı?
E, tabii önce o zaman ameliyatı anlatayım kabaca. Yaklaşık kırk kırk beş dakika süren bir ameliyat. Üst kapak kendisi, alt kapak da yaklaşık o biraz daha uzun sürmekle birlikte o civarda tutuyor.
Evet.
Ee, girmişken anlatayım ameliyatını bari bir miktarını.
Tabii tabii lütfen.
Şimdi e, buradaki o fazla gibi görünen e, cilt katlantısını, varsa altındaki kas dokusunu ve, ve onu zorlayan varsa daha da alttaki yağ dokusunu biz e, uygun şekilde e, en son teknolojik cihazları kullandıktan sonra en güvenli, en fıtri, en doğal çizgilerinize uyduracak şekilde tekrar e, dikiyoruz. Ve bunu ince bir bandajla kapatıyoruz. Bu yaklaşık ilk üç dört gün boyunca bu bandajın o yara, kavuşturduğumuz yara yerinin üzerine kap, kapatarak epitelizasyonu, yani tüm yekpare olmasının güvenli bir şekilde olmasını sağlıyoruz. Ondan sonra yedinci günden sonra da biz o attığımız dikişleri kimi zaman eriyen materyal kullanıyoruz, kimi zamansa kendimiz erimeyen materyal aldığımız için kendimiz tekrar alıyoruz ki ben çoğunlukla erimeyen malzeme kullanıyorum, gereksiz reaksiyonlar olmasın diye.
Hı hı.
Halle o ilk yedi günde E, duşu almasına bir engel görmüyoruz. Sadece çok sıcaktan kaçınmasını, e, işte e, ovuşturmadan kaçınmasını, ılık bir duş almasını, alırken de elini gerekirse veya işte kimi zaman bu deniz gözlüklerini kullanan hastalarımız var.
Evet.
E, kimi göz petleri var, koruyu yine gözü koruması için kaşıktan itibaren. E, bunların eşliğinde duş almasında bir sakınca görmüyoruz. En çok sorulan soruların birisi makyaj zamanı. Siz sormanız ben söyleyeyim en azından.
Lütfen.
O da genellikle dikişi aldıktan sonra, yani birinci hafta geçtikten sonra, dokuların tam olarak oturduğundan biz emin olduktan sonra hafif bir makyajla e, hayatlarına devam edebiliyorlar.
Hı hı. Hayatlarına devam edebiliyor. Çünkü e, bugün bu konu günümüzde çok popüler olduğu için eminim izleyicilerimizden de süreci merak edenler veya işte yaptırmayı düşünenler de vardır.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Tabii ameliyat süreci bu şekilde. Ameliyatsız e, alternatifler var mı hocam?
Şimdi tabii
Kişi göz kapağı estetiği yaptırmak belki istemiyor ama daha iyi bir görünüm istiyor ama ameliyat olmak istemiyor.
işte işte cerrahi, ameliyat, keseceğiz, yapacağız falan gibi kelimeler korkutucu her zaman geldiği için de çok güzel böyle e, teknolojik gelişmeler oldu yani bu şeyde. E, bu, bu boşluğu gören işte dolgu, botoks, işte bir ultrason, işte bir küçük bir dokunuş vesaire falan gibi, işte ameliyat yok, bıçak yok falan gibi o korkuyu da e, önüne geçecek şekilde E, bir takım mezoterapi gibi, dolgu gibi, e, botoks gibi, e, yüz gençleştirme, yeniden şekillendirme gibi, plazma gibi e, veya kimyasal peelingler gibi bir takım yöntemler de e, geliştirildi.
Hı hı.
Şimdi bize düşen de gelişmeleri yakın takip olmak e, olduğu için hekim olarak biz cerrah olarak bir e, mertebe getirdikten sonra oradaki atıyorum hastamızla konuştuğumuzda yetersiz bulabilir. Biz yetersiz bulabiliriz. Fonksiyon olarak uygun olmayabilir. Bunlarla da biz bu demin bahsettiğim alternatif diyemeyeyim ama tamamlayıcı yöntemleri de biz bunlarla entegre edebiliyoruz. Yani hem tıbbi hem medikal tedaviyi birleştirerek ideal sonucu elde edip hastamızın yüzünü güldürebiliyoruz. O mutlu olunca zaten biz de mutlu oluyoruz.
Peki hocam, e, hastalarınızın genel dağılımı kadınlar ağırlıklı mı yoksa erkekler ağırlıklı mı?
Valla eskiden tabii kadınlar olsa da şimdi artık beyefendiler de çokça ilgilenmeye başladılar.
O da <chuckles>
Burun, işte göz, göz çevresi, kaş düşüklüğü özellikle onlarda çok daha belirgin. E, kaş çatmalar işte e, vesaire bu kaşın, kaşın iç bölümünün e, çok yaklaşması, çok öfkeli ve şey bir görüntü sağlaması veya kaşın dış kenarının çok düşmesi nedeniyle sürekli bir yaşlılık, sürekli böyle bir halsizlik, bir uykulu bir hal görünümü birçok insanı etkiler hale geldi bir beyefendileri de.
Hı hı. Düşük olmuş. Aslında programın başında da bahsetmiştiniz, e, yorgun olmadığım halde bana yorgunsun diyorlar.
Evet, evet, evet.
Veya işte sinirli olmadığım halde sinirli gibi görünüyorum. Sırf bu sebeplerden de başvuranlar var anladığımız kadarıyla.
Aynen öyle. Şimdi hasta değilken size hasta mısın deyip sorulması nasıl kadar, ne kadar rahatsız ediyorsa, yorgun değilken, dinçken, her şey yerli yerindeyken de ya yorgun musun, nedir canını sıkan falan gibi denilmesi insanları rahatsız ediyor.
Hı hı.
Demek ki bende bir şey var diyor ve bunu düzeltmem gerekiyor diye bir aynayla çok zaman geçmeye başlıyor.
<chuckles>
Aynayla geçince de insan sağındaki solundaki farklılıkları daha çok fark edip bunu düzeltme yolunu arar hale geldi.
Peki e, Emre Hocam, şöyle ufak masajlar veya minik egzersizler var mı? Böyle belli bir yaştan itibaren işte e, kapaklarımız sarkmasın veya bu bölge daha dinç görünsün diye.
Valla onu bu yüz yogası gibi işte bir takım masaj tekniklerini uygulayan e, bu güzellik merkezi, güzellik uzmanları e, arkadaşlarımız onlar benden daha hakimler.
Evet.
Biz tabii cerrahi olduğu için bu aşamayı geçmiş insanlarla zaten muhatap oluyoruz. Bu olmasın diye olan kısmı onlara danışmak daha doğru olur.
<chuckles> Çok teşekkür ederiz hocam.
Aha.
Peki bunların dışında e, diyetlerden bahsettiniz. Hani çok düşük kalorili diyetler, hızlı kilo verme süreçleri. Bu da göz kapaklarının düşür, düşüklüğüne sebep olur dediniz.
Yanakların bile çöktüğünü kendileri görecektir. Dediğim gibi bir Ramazan ayında mesela bir ay boyunca kendim mesela yedi sekiz kilo verebiliyorum mesela. Hani çok farklı bir ruh haline, beden haline dönüyor insan. E, Kendisi bile o aya girmeden önce ve bir sonraki ayda çok ciddi değişiklikler görebiliyor. Yine bunu herkese işte aralıklı oruç sonlarında popüler biliyorsunuz ve benzeri bir takım işte yaza hazırlık adı altında bir takım böyle ya işte ben bir ayda üç kilo vereceğim ve bir haftada üç kilo vereyim gibi böyle e, abartılı e, şey e, diyetlere giren, kendince yorumlayan birçok insan oluyor. Bu bedenin hem e, kimyasını hem e, iskelet yapısını, kas yapısını, yağ dokusunu çok ciddi etkileyebiliyor. Hani bunları E, bir bilirkişiye danışmadan, bir diyetisyene ve bu konunun ilgili hekimlerine danışmadan yapmamalarını rica ediyorum, öneriyorum.
Evet hocam, bu gel-, bugün öğrendiğimiz en ilginç bilgilerden biri de bu oldu.
Estağfurullah.
Düşük kalorili ve hızlı kilo verme diyetleri göz kapaklarını bile düşürüyor.
Etkileyebiliyor, evet.
Çok teşekkür ederiz sevgili Emre Hocam.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, göz hastalıkları uzmanı doçent öğretim üyesi Emre Hekimoğlu bugün bizlerleydi. Kendisiyle çok pratik ve önemli bilgiler konuştuk.
Teşekkür ederiz.